Ay, sonunda yapabildim. Benim burada gizli bölmem vardı. Aa, çok güzel. Aa, ne oldu ne oldu, gözlüğüm mü gitti? Niye ben buna bastım? Bir daha basayım bari. He, balık geliyormuş. Tamam, sen şöyle gel. İlk önce atlamalıyım. Şöyle aldım. Heh, şimdi oldu. Şöyle gizli bölmeyi kapatayım. Attım. Hayır, ben niye atlıyorum? Şöyle gelelim gelelim. Şimdi heh. Durun durun balıklar durun. Çekilir misin? Şimdi ben atladım. Şöyle. Söz yap sen, söz yap. Vay be. Sandık var. Vay canına. Bunu hemen patrona götürürsem delirir. Delirir. Burada balıktan başka bir şey yok. <gasps> Bu ne vay be. Şunu da şöyle koyayım da. Deniz kızı kostümü mü? Güzel bir şarkı çalsın. Oh. Sonunda yaptım. Ben hazine buldum. Şunları da şöyle koyayım da <coughs> kapatabiliriz. E bu kapanmıyor. Atladım. Oh. Hayır, ben ne yaptığımı sanıyorum. Ben biraz balık tutayım. Attım.